Hazreti Hızır'ın ruhu var mıdır?
Hazreti Hızır'ın özelliği zaten Allah'ın ruhu olması. Yani Allah'ın ruhunun e, şekil almasıyla Hızır oluşuyor. Yani zaten her hareketi harika. Ama bir kuldur o. Bir kul. Yani Allah'a e, ram olmuş bir kuldur. İsrail devrinden kalma değil yani. Çok çok eskidir Hızır. Tarihin en eski dönemlerinden beri var olan, çünkü kabartmalara falan baktığımızda on iki bin yıllık kabartmalarda da Hızır'ın resimleri var. Ee, çok eski olduğu anlaşılıyor. Çok eskiye dayandığı anlaşılıyor. Ee, hayat suyu denilen bir su var. O ona Allah tarafından tevdi edilmiş. O işte o kova o, yani kova onda onu taşıyor. Bir de kozalak, masonlukta da o kutsaldır kozalak biliyorsunuz. Her yerde aynıdır yani resimleri. Dünyanın her yerinde bu şekilde tezahür ediyor. O hayat suyunu değdirdiğinde insan ensesine, insan önündeki perde açılıyor, gözünündeki perde açılıyor. Zaman kalkıyor, bütün her şeyi bütün olarak görüyor. Ama bir süreliğine tabii. Onun için zaten sadece dokunduruyor. Ama kendisi hayat suyundan içmiş bir insan. İçtin mi konu daha değişiyor, daha şekil alıyor. Talebelerinde de var o, öğrencilerinde de var. Ama nasıl imtihan oluyorlar tabii ben onu bilmiyorum. Allah'ın bir sırrı. Normalde aklın ihtiyarını kaldıracak bir şey bu. Ama hayret edici şey, Allah aklın ihtiyarı kalkmıyor. İstediği yere gidiyor. Çok isminden bahsedilince oraya geliyor genelde. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Çok bahsedildiğinde, Hızır ismi çok geçildiğinde ziyaret ettiği oluyor. Duman şeklinde gelir geldiğinde. O boz atlı derler. Yani mutlaka atıyla hareket ediyor. O Mısır'daki görüntüyü bir göstersene yine. İşte bu tarzda. Ve atın üstünde ayakta gidiyor dikkat ederseniz.
Benim gördüğüm de e, ters olarak gidiyor atın üstünde, değil mi? Ayakta duruyor. Yani halkı seyrederek gidiyor o şekilde. Benim anladığım ya duman şeklinde geliyor. Sonra biçimleniyor. Atlı süvari şeklinde. Ee, ama toplantılara katıldığında öyle olmuyor tabii. Tam şekilleniyor. Şimdi bu işte Mehdi'nin zuhurunda tam görev alacak. Mesela o var. Çünkü yeni bir sistem kuruluyor. Ee, çok önemli bir karar olduğu için orada bulunuyor.